Artık düzenli gelmene gerek yok. Ama ne zaman istersen arayabilirsin.
Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Arka Sokaklar dizisi 716. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim. 10.000 abone hedefimize çok az kaldı. Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde Mehmet'in yaşadığı trajedi, Arka Sokaklar evrenine duygusal bir derinlik getiriyor. Henüz 19 yaşında olan bu genç adamın hayalleri, bir kafede çalıştığı sırada gerçekleşen silahlı saldırıyla darmadağın oluyor. Tekerlekli sandalyeye mahkum kalması yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir felaket anlamına geliyor. Mehmet'in içinde bulunduğu durum, adalet sistemine, toplumsal düzene ve bireysel hesaplaşmalara dair derin soruları beraberinde getiriyor. Burak'ın olayın faili olarak ortaya çıkması ve arkasında güçlü bir aile desteğiyle hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etmeye çalışması, ekipte öfke ve adalet duygusunu yeniden alevlendiriyor. Burak'ın abisiyle yaşanan yüzleşme, meselenin sadece bir suçlu yakalama meselesi olmadığını, aynı zamanda güçlü olanla haklı olanın mücadelesine dönüştüğünü açıkça ortaya koyuyor. Mesut'un yaşadığı kabuslar, geçmişin hala onun zihninde diri olduğunu ve cevher meselesinin kapanmamış bir hesap olduğunu gösteriyor. Bu kabuslar yalnızca bir travmanın değil, aynı zamanda ileride patlayabilecek bir öfkenin ve çözülmemiş sırların işareti. Mesut'un iç dünyasındaki bu karanlık dalgalanma, ilerleyen bölümlerde hem ekip içi ilişkileri hem de operasyonel kararları etkileyebilecek bir faktör olarak dikkat çekiyor. Selin'in telefonuna gelen o tek cümlelik mesaj ise dizinin gidişatını tümüyle değiştirebilecek nitelikte. Ayşecan'ın hayatta olabileceğine dair gelen bu işaret, sadece Selin'in değil tüm ekibin geçmişle bağını yeniden kurmasına neden olabilir. Ayşecan'ın akıbeti hem kişisel hem de profesyonel anlamda karakterleri başka yollara sürükleyecek gibi görünüyor. Gökçe'nin kaçırılması meselesi ise başka bir katmanı temsil ediyor. Gökçe'nin sadece bir kurban değil, istihbaratla bağlantılı biri olması ihtimali, olayların çok daha büyük bir oyun içinde geliştiğine işaret ediyor. Ekibin bu kaçırılma olayını çözmeye çalışırken karşılaşacağı engeller, belki de sadece sokaklardaki suçla değil, devlet içindeki derin yapılarla da mücadele etmek zorunda kalacaklarının habercisi. Gökçe'nin konumlandırılması, klasik suç dosyalarının ötesinde daha komplike ve geniş çaplı bir senaryonun içine işaret ediyor olabilir. Bütün bu gelişmeler, gelecek bölümde adalet, intikam, gizem ve çözülmemiş geçmiş hesaplarının iç içe geçtiği bir hikayenin kapısını aralıyor. Mehmet'in başına gelen trajediyle başlattığımız yolculuk, Ayşecan'ın varlığına dair bir umutla, Mesut'un kabuslarıyla, Gökçe'nin gizemiyle ve Burak'ın arkasındaki sistemin yüzsüzlüğüyle örülü çok katmanlı bir anlatıya dönüşüyor.
Her karakterin içsel çatışması, dış dünyadaki mücadeleleriyle birleştiğinde ortaya çıkan tablo, sadece suçun ve cezanın değil, insan ruhunun karanlık köşelerine yapılan bir keşfe dönüşüyor. Önümüzdeki bölümde her detayıyla izleyiciyi duygusal anlamda saracak ve merak duygusunu zirveye taşıyacak bir yapı bizi bekliyor. Dizide diğer yandan ise Mehmet'in hikayesi yalnızca bir silahlı saldırının ardından gelen trajediyle sınırlı kalmıyor. O, aslında toplumda adaletin kimler için işlediği, kimler için yalnızca bir hayalden ibaret olduğu sorusunun canlı bir temsiline dönüşüyor. Gençliğinin en parlak döneminde çalıştığı sıradan bir kafede yaşamı kökten değişiyor. Tekerlekli sandalyeye mahkum kalmasıyla birlikte artık sadece fiziksel değil, sosyal olarak da sınırlı bir hayata mahkum oluyor. Ancak bu yalnızlık, adaletsizliğin tokadını yüzünde hissettiği anda daha da derinleşiyor. Çünkü karşısındaki fail Burak, yalnızca zengin bir ailenin oğlu değil, aynı zamanda sistemin göz yumduğu bir temsilci. Burak'ın ve ailesinin bu rahat tavırları, dizinin arka planında büyüyen sınıfsal adaletsizliğe dikkat çekiyor. Bu noktada ekip, olayın yalnızca failleri yakalamakla kalmayıp, adaletin yerini bulması için kişisel sınırlarını da zorlamaya başlıyor. Burak'ın abisiyle yaşanan karşılaşma, yalnızca bir suçluyla değil, aynı zamanda cezasızlık kültürüyle yapılan bir yüzleşmeye dönüşüyor. Ekibin vicdanı, kanunların yapamadığını yapmaya meylederken, izleyiciye şu soruyu düşündürüyor. Gerçek adalet yasalarla mı sağlanır yoksa vicdanla mı? Mesut'un zihnine saplanmış olan kabuslar, geçmişin sadece bir zaman dilimi olmadığını, aynı zamanda bir yük, bir hesap, bir intikam duygusu olduğunu hatırlatıyor. Her gece yeniden başlayan kabuslar, onun için bir iç savaş haline geliyor. Cevher meselesi kapanmamış bir defter gibi yeniden açılıyor. Bu kabuslar sadece Mesut'un değil, tüm ekibin ruhsal dayanıklılığına meydan okuyan karanlıklar haline geliyor. Bu içsel hesaplaşmalar dizinin duygusal yoğunluğunu artırıyor ve karakterlerin insani yanlarını ön plana çıkarıyor. Bu sırada Selin'in aldığı o tek mesaj dizinin dengesini tümüyle değiştiriyor. Ayşecan'ın hayatta olabileceği ihtimali yıllardır kapalı duran bir kapının yeniden aralanması anlamına geliyor. Bu mesajla birlikte geçmişin yükü yeniden taşınmak zorunda kalınıyor. Selin'in kişisel dünyasında büyük bir kırılma yaratacağı kesin olan bu gelişme, aynı zamanda olayların seyrini değiştirecek ve ekibin önüne yeni bir hedef koyacak gibi görünüyor. Ayşecan konusu sadece kaybolmuş birinin peşine düşme hikayesi değil, kaybedilmiş yılların, yarım kalmış duyguların ve kapanmamış yaraların anlatısı haline geliyor. Öte yandan Gökçe'nin kaçırılmasıyla başlayan yeni kriz, meselenin sıradan bir suç hikayesinden çok daha fazlası olduğunu ortaya koyuyor.
Gökçe'nin istihbaratla olası bağlantısı, bu kaçırılma olayını daha karmaşık, daha tehlikeli bir hale getiriyor. Artık karşılarında yalnızca sokak çeteleri değil, devletin karanlık yüzü de olabilir. Ekibin bu olayla birlikte gireceği yol, yalnızca suçluları değil, sistemin içindeki gizli yapılanmaları da karşılarına çıkaracak. Bu durum, ekip üyelerinin dayanıklılık sınırlarını test edecek ve her birini kişisel olarak da tehdit edecek sonuçlara yol açabilir. Önümüzdeki bölüm sadece bir olayın çözülmesini değil, karakterlerin kendi iç dünyalarıyla hesaplaşmalarını, geçmişin yükleriyle yüzleşmelerini ve geleceğe dair kararlarını sorgulayacakları bir geçiş sürecine sahne olacak. Dizinin bu evresi, sıradan suç dizisi formunun dışına çıkıp, derin psikolojik ve toplumsal okumaların yapılabileceği bir anlatı biçimine doğru evriliyor. Arka Sokaklar artık sadece suçla mücadele eden bir ekip değil, toplumun vicdanı haline gelen bir aynaya dönüşüyor. Evet arkadaşlar, analizimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.